Merhaba arkadaşlar, 8. soruya bakalım hemen. Lewis nokta gösterimi verilen karbondioksit molekülüyle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş size. Bağlayıcı elektron sayısı 8'dir demiş hemen. Bakalım arkadaşlar. 2, 4, 2, 4 daha kaç tane arkadaşlar? Burada 8 elektronumuz var. Molekülleri apolardır demiş. Evet, karbondioksit molekülünde dipol moment 0 olduğu için molekül olarak apolar bir moleküldür diye söylüyoruz. Merkez atomda ortaklaşmamış elektronlar vardır demiş. Merkez atomuna baktığınızda arkadaşlar karbonun hiç ortaklanmamış elektronu yok. Ortaklaşmamış elektron çiftleri nerede arkadaşlar? Oksijenlerin etrafında olduğu için C şıkkım ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Atomlar arasındaki bağlar farklı ametal atomları arasında olduğu için polar kovalenttir, doğru. 4 tane ortaklaşmamış elektron çifti vardır diyor. Evet, bir çift, bir çift daha 2. 2 çift de buradan arkadaşlar toplam 4 tane ortaklaşmamış elektron çifti vardır. O yüzden 8. sorumuzun cevabı Ceyhan olması gerekir. 9. sorumuza bakıyoruz hemen. 9. soruda arkadaşlar kaynama noktası, erime noktası sorusu. Soruya baktığınızda size demiş ki X normal koşullarda 0 santigrat derece 1 atm'de gaz halindedir demiş. X'e bakalım arkadaşlar, 0 santigrat dereceyi şu grafiğe oturttuğunuzda eksi 4'ün sağ tarafında kalması lazım. 0 santigrat derece yani sağ tarafa doğru yazdım. Gaz halindedir diyor. Evet, baktınız buraya gelene kadar arkadaşlar daha erimediğime göre katıyım. Burada eksi 25'te eridim. Eksi 25'te eksi 4 arasında sıvıyım. Eksi 4'ü geçtikten sonra da maddem hangi halde olması gerekir? Gaz halinde olması gerekir. O zaman 0 santigrat derecede X maddesi nedir arkadaşlar? Gaz halindedir. Birinci yargım doğru. İkinci yargım moleküller arasındaki çekim kuvveti en fazla olan Y'dir diyor. Şimdi baktığınızda arkadaşlar dış basıncın ne kadar olduğunu söylemiş? 1 atm. Kaynama dediğimiz şey neydi? Sıvının buhar basıncının dış basınca yani 1 atm'ye eşit olduğu yere diyorduk. O zaman kaynama noktalarına bakarak ben bu X, Y, Z sıvılarının moleküller arası çekim kuvveti hakkında yorum yapabilirim. Hemen yapalım. Mesela kaynama noktalarına göre bir kıyaslayalım. En büyük kaynama noktası arkadaşlar kimin? Y'nin. Y'den sonra kimin? Z'nin. Z'den sonra da kim geliyor arkadaşlar? X maddesi. Peki o zaman kaynama noktasıyla moleküller arası çekim kuvveti nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Çünkü çekim kuvvetim fazlaysa kaynama noktam nedir arkadaşlar? Daha büyüktür diye söylüyorduk. O zaman moleküller arası çekim kuvvetim Y büyük Z büyük X şeklindedir diye söylüyoruz. O zaman diyor ki moleküller arası çekim kuvveti en fazla olan Y'dir diyor. Evet, baktınız arkadaşlar en büyük olan kimin olduğunu bulmuştuk. Zaten Y'nin, o yüzden ikinci yargım doğru. Üçüncü yargıda diyor ki Z eksi 32 santigrat derecede katı haldedir diyor. Eksi 32'yi arkadaşlar bu aralıkta oturttuğunuzda Z maddesi için şu araya denk gelmek zorunda. Eksi 58 ile 7 arasında olduğu için eksi 32. O zaman Z maddem ne olmalı arkadaşlar? Sıvı halde olması gerekirdi. O yüzden üçüncü yargım ne oldu? Yanlış. Hangisi doğrudur diyor. 1 ve ikinci yargımız doğru olmuş oldu. 10. sorumuza baktık.
X, Y, Z atomlarının katman elektron dizilimleri verilmiş size, buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor. X 3. periyot 6A'dadır diyor. Evet, 3 tane katmanı var. En son katmanı 6 ile bitiyor. O zaman 3. periyot 6A'dadır. Doğru. Y'nin atom yarıçapı Z'ninkinden küçüktür diyor arkadaşlar. Evet, önce atom yarıçapı soldan sağa doğru azalıyordu. Yukarıdan aşağı doğru artıyordu. Ve önce arkadaşlar neye bakıyorduk? Periyoda bakıyorduk. Z'nin periyodu Y'nin periyodundan daha büyük olduğu için arkadaşlar Y'nin atom yarıçapı Z'den ne olacaktır? Küçük. Z'nin değerlik elektron sayısı 1'dir. A gruplarında arkadaşlar değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısı diye söylüyoruz. O zaman burada Z'de son katmanında bir elektron olduğu için Z'nin değerlik elektron sayısı 1'dir, doğru. X ve Y ametal, Z metaldir demiş. X 6A grubunda arkadaşlar 3. periyotta 6A grubunda. Y maddesini de hemen yazalım. 3. periyotta 5A grubunda. Z maddesi de arkadaşlar 4. periyotta ve 1A grubunda yer alıyor. O zaman X ile Y nedir arkadaşlar? Ametaldir. Z ise 1A grubundaki bir metaldir diye söylüyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. İyonlaşma enerjisi periyodik tabloda soldan sağa doğru genellikle artar. Yukarıdan aşağı doğru ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman en küçük olan kim olacak? Z. Z'yi eledim. X ile Y arasında kıyas yaparken arkadaşlar soldan sağa doğru genellikle artıyor diyorduk ya. Sebebi neydi? 3 aşağı 5 yukarı diye söylüyorduk. 1A, 3A, 2A, 4A, 6, 5, 7, 8 diye bunları sıraladığımızda şimdi bakalım X ile Y arasına baktığınızda arkadaşlar X nerede? 6A'da, Y nerede? 5A'da. Hangisinin daha büyük olması lazım? 5A grubunun, yani en büyük olanın kimin X değil kim olması gerekiyordu? Y maddesi olması gerekiyordu. O yüzden E şıkkımız ne oldu arkadaşlar? Yanlış. 11. sorumuza geçtik hemen. 11. soruya baktığımızda arkadaşlar nötralleşme tepkimelerinde kullanılan düzeneği size vermiş ve bu düzeneğe göre diyor ki nötralleşme tepkimesi hangileri arasında gerçekleşmez? Nötralleşme tepkimesi asit ve baz arasında olacak, sulu ortamda olacak. Elimdeki asit, elimdeki baz o zaman A şıkkında gerçekleşir. Asit, baz gerçekleşir. Asit, baz gerçekleşir. Asit ama burada ne var arkadaşlar? Bir metil alkol. Alkoller asit de bazda olmadığı için bu metil alkol, etil alkol. O zaman D şıkkında arkadaşlar asit baz tepkimesi gerçekleşmez. Gene kendisi asit, alüminyum hidroksit de nedir arkadaşlar? Baz. O zaman E şıkkında da ne olacaktır? Gerçekleşecektir. O zaman cevabımız 11. soru için Denizli oldu. Geçtik 12. sorumuza. Diyor ki yaygın adları verilen bileşiklerin hangisinde oksijen atomu bulunmaz diyor.
Amonyağın arkadaşlar ya şey neydi formülü? NH3. Hepsini yazalım. Hatta sirke asidini söylüyor bize. CH3COOH sirke asidiydi. Sudkostik dediğimiz şey NaOH sodyum hidroksit. Kezzap dediğimiz madde HNO3 olacaktı. Kireç taşı da kalsiyum karbonat olması gerekirdi. Hangisinde oksijen yok arkadaşlar? Amonyak molekülünde oksijen olmadığı için cevabımızın ne olması lazım? A şıkkı olması gerekir. Geçtik 13. sorumuza. 13. soru ışık demeti geçirildiğindeki şekildeki görseller oluşuyor diye size söylemiş. Buna göre hangisindeki X ve Y sıvısı hangisi olamaz diye söylüyor. Şimdi buraya baktığınızda arkadaşlar Y sıvısının içerisindeki noktaları görebiliyorum. Buraları görebiliyormuşum. X sıvısında ise göremiyormuşum değil mi? O zaman X sıvısı ne olabilir arkadaşlar? Bir çözelti olabilir. Y sıvısı da koloid bir madde olması gerekir. Çözelti koloid bir madde. Çözelti koloid bir madde. Çözelti koloid bir madde. Devam ediyorum. Süt arkadaşlar elendi değil mi? Süt dediğimiz bir madde nedir? O da koloid yapılara örnek olması lazımdı veya sıvı sıvı emülsiyona da diyebilirdik. Şerbet dediğimiz şey ise sıvı olması gerekirdi. O yüzden arkadaşlar D şıkkımız yanlış olmuş oldu. Aynı şekilde limon suyu ve jöle de bu sıvılar için uygundur. O zaman 13. sorumuzun cevabı arkadaşlar ne oldu? Denizli olmuş oldu diye söylüyoruz.
14. soruda aşağıda sabun molekülünün yapısı verilmiştir diyor. X kısmı hidrokarbon kısmı olup apolardır demiş. X'e bakın arkadaşlar. X kısmı hangi kısmımızdı? Apolar kısmımız. Şuradaki Y kısmımızda hangi kısmımızdı? Polar kısmımız diye söylüyorduk. Apolar ve polar. Polar kısım hidrofil kısım, yani suda çözünecek olan kısımdı. Diğer kısımda arkadaşlar apolar kısmımızda hidrofob olan kısmımızdı diye söylüyorduk. Yani kire yapışacak olan kısım. X kısmı, X hidrokarbon kısmı olup apolardır demiş. X'e baktığınız evet hidrokarbon kısmıdır ve apolar kısımdır. Y suyu seven kısımdır, yani suda çözünen hidrofil olan kısımdır. Doğru. Üçüncü yargımızda sert ve yumuşak sularda aynı temizleme özelliğine sahiptir diyor. Sabunlar arkadaşlar sert sularda çökelmeye sebep olduğu için sert ve yumuşak sularda aynı temizleme özelliğine sahip olamazlar. Sert de çökelek oluştururlar. Yumuşak sularda daha iyi çözünürler diye söylüyoruz. O yüzden 14. sorumuzun cevabı Ceyhan olması gerekiyor.